Selam, hidayete tabi olanların üzerine olsun, deyiverin, Taha suresi kırk yedinci ayet. Eğer Hazreti Mehdi Medine'de doğacaksa, neden Arapça bilmeyecek? O, Hazreti Mehdi, aleyhisselam, Arapçayı pek iyi konuşamaz, fakat ahlakı hususunda ondan farklı da olmaz. O, Hazreti Mehdi, aleyhisselam, orta boylu erlerdendir. Mülkün dönemi onunla biter ve velayet onunla hatme erer. Onun, Hazreti Mehdi, aleyhisselamın ismi, diri olan bir yardımcısı vardır. Aslı ruhani, görünüşü insanidir. El Cevabül Müstakim Amma Silan Hüet Türmizi El Hakim, Bayezid, numara üç bin yedi yüz elli, iki yüz kırk iki B yaprağı. Nurun ala nur kalbilerin anahtarı Allahu Teala'nın buyurduğu, Resulullah Aleyhisselam'ın duyurduğu kıyamet ve alametleri Ömer Öngüt, Hakikat Yayıncılık sayfa iki yüz seksen sekiz. Peki Hazreti Mehdi nasıl Medine'de doğar? Demek ki Hazreti Mehdi İstanbul'dan çıkacak, lakin zuhur öncesi nerede yaşayacağı tevillere açıktır. Hazreti Mehdi'nin doğum yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumludur, kanaatimce. Ve şu ahir zamanda en güzel İslami faaliyetleri Karadenizli alimler yapıyor. Erdoğan unutulmasın ki Karadenizlidir. Böylece Hazreti Mehdi de Karadeniz'den çıkması mümkün görünüyor. Arkadaşlar, daha çok bu tür videoları izlemek için ve ileride canlı programlar yapabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın ve zili açık tutun. Kaliteli videoların tek adresi üç yüz on üç T V. Hazreti Mehdi hakkında size sürekli yeni bilgiler sunacağız.